Bursa'da yürütülen hayali ihracat ve yolsuzluk operasyonu çerçevesinde gözaltına alınan on beş kişiden aralarında şirket sorumlularının bulunduğu sekiz kişi Ankara'ya getirildi.
Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında Bursa'da üç gün önce gözaltına alınan ve Bursa Emniyet Müdürlüğü'nde sorgulanan Karakoç A Ş adlı şirketin sekiz çalışanı sabah erken saatlerde Ankara'ya getirildi. Bir minibüs içerisinde Keçiören Adli Tıp Kurumu'na getirilen Bülent, Hanefi, Turan, Sidar, Fider ve diğer Karakoç, firmanın muhasebe müdürü Behçet Şen, ihracat, ithalat sorumluları Sebahattin Körükoğlu ve Taner Yavuz burada muayeneden geçirildi. Sağlık kontrolleri hızla tamamlanan sekiz kişi Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüler. İngiltere ve İtalya'dan getirdiği kumaşı ihraç etmiş gibi gösterip devleti milyarlarca lira zarara uğrattığı belirlenen şirket yöneticilerinin yarın Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne çıkarılmaları bekleniyor.